Arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan Minecraft çekme isteği geldi. Sezon 3 olacak bu. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala like atıp abone olun. Şimdi ekranınıza iki farklı çeşitte görüntü gelecek. Bu tekstürlerle ilgili. Normali mi yoksa benim yeni kurduğum mu? Onu seçerseniz yorumlara 1 veya 2 diye oylarsanız sevinirim. O zaman hadi görüntülere geçelim. Tekrardan hoş geldiniz. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce görmüş olduğunuz görüntüler benim deneme dünyamda. Yani yaratıcı modda bir şeyler yapıyordum orada. Size görüntüler gösterdim orada 1 mi 2 mi diye. Birinci videoyu gördünüz ama ikinci videoyu göremediniz. Çünkü şey oldu. Ne oldu? Yükleyeceğim tekstür maalesef olmadı. Bir onunla ilgili bir sıkıntı oldu. O dünyam silindi benim. Sizin az önce videoda çıktı ya. Az önce karşınıza bir video çıktı. İşte o videodaki şeyim gitti. Silindi yani. Dünya. Olsun, sağlık olsun. Şimdi Survivor 3. sezona başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ha, kar var bak şurada. Ladin dünyası. O tepede falan. Ben şuradan bir ev yapar sarkıtırım. Dur bakayım, aklıma bir fikirler, planlar geldi. Şurası neresi? İyiymiş lan. Şu ağacı alayım hemen hızlısından. Neden taş kazdığımın sebebi şunu at lan. Direkt şeye geçeyim.
Direkt taş malzemelere geçmek için yaptım. Balta, kazma, kürek. Tamamdır. Toprak. Şu orada kalsın. Bu orada. Arkadaşlar her zaman zirvedeyim, haberiniz olsun.
Her zaman zirvedeyim ha. Haberiniz olsun.
Allah'ım. Baksana şuna ya. Zirve benim birader. Ananı. Gidiyordum valla. Dikkatli olmak gerek. Gel gel gelin. Ne yapacaksınız? Zombi kardeş. Allah'ım. Her şey çok hızlı oldu. Aşırı hızlı oldu her şey. Ama düştüm aşağıya. Sabah oldu. Eşyaları kurtardım. Kazma yok. Demirlerin 8 tanesi burada. 8 tanedir zaten büyük ihtimalle. Yemek falan bilmiyorum. Şansa daha demir de varmış burada. Ben yukarıdaki demirleri de alamadım. Anca geldim buraya kadar. Eşyaları kurtardığıma şükrettim yani. Yaptığımızdan bir tane.
Eşyalar silinecek diye aşırı korktum ya. Bir de bir kere daha öldüm. Yukarı çıkarken zombi tarafından. Bu bölümde iki kez ölmüş oldum. Çok korktum eşyalar silinir diye. Bu zümrüt büyük ihtimalle kırılmaz. Ben öleceğim ha. Harbi ben tövbe yarabbim. Yarım kalp kaldı ya. Ufacık bir yerden bile düşmemem gerekiyor. Neyse Allah'tan spawn point çektim. Yukarıya. Öldüğümde direkt yukarıdan doğacağım. Allah'ın izniyle. Ki doğarım da. Bu arada spawn point çekmek hile olmuyor arkadaşlar. Mesela şu an evimizi uzağa kuracağız. Ölürsek yatağa yatmadan ölürsek gene burada doğacağız. Onu önlemek için de ilerideki evimize spawn point açacağız. O yatağı mesela kırıldı ya o yatak. Yatak kırıldığı an gene böyle buraya geliriz. Aşırı korktum ya. Daha ilk bölümden 24 demir. Herhalde bölümün sonuna kadar yetecek kadar demir olacak. Daha üstte de vardı bayağı çünkü. Helal lan Yusuf Bey. Öleceğim ben. Dikkat etmem gerekiyor. Ölmem inşallah. Parkur. Ananı sikeyim. Neden beni güvenliğim bir kadın yok güvenlikte. Dediğim gibi. Allah. Her taraf demir kaynıyor. Neyse ben hızlandırayım buraları.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha görmüş olduğunuz gibi bir sürü demir var. Bir dahaki bölüme veya ben video dışında bunları da alırım, sıkıntı yok. Veya bir dahaki bölümde yaparız, sonra hile falan dersiniz bana. İlk bölüme zengin olduk. Bugünün karı 1 stack artı 15 tane demir. İlk bölüm bu kadardı. Beğenirseniz like'larınızı gösterebilirsiniz. Devamını getiririm bu videoların. Eğer beğenirseniz gerçekten. Yorum yapın bol bol. Keşfetinize çıkayım bazı insanların. İşte dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Daha montaj var ya.